Doktor bey, durumu nasıl ayıcığın? Dün akşam bizim evin bahçesinde bayılmış halde bulduk.
Aç ve susuz kalmışa benziyor, biraz sırtında yara izleri var. Biri ona vurmuş belli ki, iyi ki hastaneye getirmişsiniz.
Ne? Aç ve susuz mu? Zavallı hayvancık ne kötü şeyler yaşamış. Bizlere hiç konuşmadı. Bunun sebebi nedir?
Evet, sizden büyük ihtimal utandı. O yüzden konuşmamıştır. Benle de çok az konuştu. Biraz ona zaman vermemiz lazım. Çok kötü şeyler yaşamışa benziyor.
Ona bunu yapanı bulmamız lazım. O zaman gel yürü kardeşim.
Tamam abi, geliyorum.
Ama nerede arayacağız bu koca şehirde, bulmamız çok zor.
Bence önce dağlık alanlardaki binaların içine bakalım. Ayıcığa kötülük yapanlar orada olabilirler.
Haklısın, hadi gel yolda da Hasan amcanın arabasını isteyelim, İnşallah verir. Hasan amca, senin şu arabayı akşama kadar bana verir misin? Çok önemli bir şey var.
Ne yapıcınız, bir yeri falan mı? Soyucunuz yoksa?
Yok Hasan amca, çok karışık bir mesele.
<laughs> Tamam al, yanlış bir şey yapman da.
Teşekkürler Hasan amca, kral adamsın. Arkadaşlar şu an yola çıktık, dağlık yola gideceğiz. Neredendi bu yol? Ha tamam, buldum. Arkadaşlar ayıcığa kötü davrananları bulana kadar siz de kanala abone olursanız çok seviniriz. Tünelden geçiyoruz şu an, bayağı da karanlık. Yalnız buradan da hiç araba geçmiyor. Ayıcığa kötü davrananlar burada bile olabilir. Yani siz de iyice bakın arkadaşlar. Bir şey görürseniz yorumlara yazın. Hemen bulalım, ona dersini verelim.
Dikkatli ol abi, buradan geçerken tünel hakkında hiç iyi şeyler söylemiyorlar. O yüzden dikkatli ol.
Bir şey olmaz da. Şimdi biz buradan çıktıktan sonra dağlık alanda mı olacağız? Sen yolu biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Yalnız arabayı da pert ettik ya. Hasan abi kızmaz inşallah bize.
Abi gördün mü, yandan bir şey geçti birden.
Ne oldu ne oldu, ben bir şey göremedim.
Nasıl göremedin, süpürgeli biri geçti, yandan yaşlıydı. Sanki hemen buradan çıkmamız lazım.
Görmedim işte, sen hayal görmüş olmayasın, tünele de girerken korkuyordun.
Ne hayali ya, çabuk çık şuradan.
Tamam tamam çıkıyorum, sen iste yeter ki. Vay canına, kaleye geldik resmen, dev kaydırak bile var.
Görmeyeli buralar bayağı değişmiş.
Sanırsın cennetteyiz. Ama sanırım buralar terk edilmiş, bir kişi bile yok etrafta.
Hemen emin olma abi.
Aynen, iyice bakmamız lazım etrafa.
Ama haklısın, sanırım kimse yok.
Bir dakika bir dakika, sessiz ol.
Ne oldu, birini mi gördün?
Şurada ayıcık var.
Ben de gördüm, bizim ayıcığa çok benziyor, kardeşi falan olabilir.
Aynen, bizim ayıcığa çok benziyor. Hey ayıcık, sana bir şey soracağız.
Ayıcık kaçmaya başladı abi.
Çabuk arabaya bin ayıcık, neden kaçıyorsun, biz sana zarar vermeyeceğiz.
Bizden korktu belki de abi.
Arabayla yukarı çıkacak yol var mı burada? Ayıcık kaçma, gel buraya.
Biz sana zarar vermeyeceğiz.
Gördün mü gördün mü, kalenin içine girdi.
İçeride ne kadar çok ayıcık var ama burada ne yapıyor bunlar?
Burnuma çok kötü kokular geliyor. Bir his ayıcığa. Bunu yapanların onların olduğunu söylüyor.
Kalenin içinde ne var acaba?
Ben de merak ediyorum, o kalenin içine girmemiz lazım. Arkadaşlar, hikayenin devamı için kaleye girmemiz için kanala abone olun. Like atın, desteğinize ihtiyacım var. Kale baya büyük arkadaşlar, iki taraflı.